Abicim yani benim anlamadığım bir mevzu var. Bu senin baban. Bora'nın damadı değil mi? Neyi paylaşamıyorlar aralarında anlamıyorum.
Oğlum bak, babamın olduğu yerde ortaklık olmaz. Anladın mı? Bu iş böyle abi. Biter.
Ama işte aralarındaki mevzu ne? Neyi paylaşamıyorlar bilmiyoruz ki.
Vallahi Gözde'nin durumuna bakılırsa iş ciddi abi. Öyle söyleyeyim ben sana.
Çok acayip, vallahi çok acayip. Üvey annen senin babanla küs olduğunu bildiği halde gelip senden yardım istiyor. Yani nasıl bir aileye damat olarak gidiyorum? Hayırlısı.
Sen nereye damat gidiyorsun birader? Ha? Senin hayal dünyan çok geniş ha.
Sen gelip bana sordun mu yeğenime evlenme teklif ederken? Ha? Sen kimden isteyeceğini sanıyorsun kızı? Abimden ve amcasından isteyeceksin.
Lan at herif. Biz aslında sevgiliyken senin böyle amca olma durumu var mıydı? O zaman da amcası mıydın?
Evet, amcasıydım yine. Paralel evrensel olarak bazı şeyler net ve belirgin değildi sadece. Yani şimdi sen bu durumda senin hiçbir söz hakkın yok konumuna sokuyorsan beni avucunu yalarsın birader. Anladın mı? İş bana bak. Kızı istemeye gelirken sakın babanla falan gelme. Abim mevzu çıkarır biliyorsun.
Kelebek. Bak zaten sinirlerim tepemde. Sus abi sus. Ne yapıyorsun sen ya? Biz ne yapıyoruz ya? Gidelim şu adamı bir bulalım. Ne halde bir bakalım. Hiçbir şey bilmiyoruz oğlum. Hatırlatırım sana, bu adamlar silahlı külahlı adamlar. Benim çok canım sıkılıyor oğlum bak. Çok canım sıkılıyor benim ya.
Tamam kardeşim gidiyoruz, çözeceğiz. Rahat ol. Takipteyiz.
Neresi lan burası?
Kendininki gibi meyhane. Arkadaşını falandır.
Demir almak vakti geldi limandan.
Sen kardeşinin yüzüne nasıl bakacaksın? Hı? Çocuğu ne yapacaksın?
Onun için hayırlısı olacak. Yani çocukların davranışlarını gördükten sonra yeğenimin böyle bir babaya ihtiyacı olmadığını anladım.
Sen Gözde'nin düşmanlığını çok hafife alıyorsun. Nasıl olsa öğrenecek beni buradan senin gönderdiğini. Sen ondan sonra düşün.
Gözde akıllı kız. Zaten bir şeyler anlamış. Çocukların da şüphelenmiş. Herkes razı gözüküyor.
Oğlum.
Rahat rahat geçeyim dedi ben abi.
Aa, akıllı. Biz bununla Boston'da benzincide pompacılık yaparken genciz tabii o zaman 18-19. Meksikalı olanlarla ne dövüşüyorduk be. Kaç kovala, kaç kovala, kaç kovala. Ey gidi günlere. Özlemişim aksiyonu Faz.
Vay be abi.
Baban size oyun oynuyor olmasın?
Ne diyorsun oğlum ya? Ne diyorsun ya?
Ya ne bileyim abi. Dikkat çekmeye çalışıyor olabilir. Sen onu eve döndür diye neler yaptı zamanında.
Oğlum adam evleniyordu lan, evleniyordu. Geldi bize boru boru konuştu. Dünyanın neresinde isterseniz orada yaşatacağım sizi dedi. O kadınla evlenmesinin tek sebebi zorunda kalması değildi. Başka bir işin peşindeydi oğlum babam.
Bir şey diyeceğim ama kızma. Sen niye düştün bu kadar babanın peşine?
Oğlum öğrendim bir kere. Başı dertte işte. Eğer elim kolum bağıra oturursam vicdan azabıyla nasıl yaşarım lan ben?
O kadar mı ya?
Ne o kadar?
Seviyorsun işte sen bu adamı. Babam.
Ya oğlum seviyorum sevmiyorum. Boş ver oraları. Ama şu kamyonette bak tek bir lafın doğru. O da ne biliyor musun? Baban. Doğru. O benim babam. Ne olursa olsun babam oğlum. Acı ama gerçek.
Kimi arıyorsun?
Bora'yı.
Efendim?
Alo. Bora babam nerede?
Bilmem nerede?
Bora. Babam ne yaptı sana?
Bir şey yapamadı.
Bak Bora. Beni iyi dinle. Babam dünyanın en can sıkıcı insan olabilir. Benden iyi de kimse bilemez. Ama ne olursa olsun o benim babam. Şimdi babam nerede? Söyle.
Boş ver Ateş. Sen baba olacak yaşlısın artık.
Alo Bora.
Ne diyor?
Bu işin sonu çok kötü bağlanacak kelebek. Çok kötü.
Hayırlısı.